Açıklamalarını takip etmek zorunda kaldığımız, ne olduğunu hala anlamadığımız, Milliyetçi Hareket Partisi'nin paratoner, AK Parti'nin de eski çözüm sürecinde yaptığı hataları yapmadan bir süreç yönetme hassasiyetlerinin bariz bir şekilde görüldüğü, ne oluyorsa oluyor, ne konuşuluyorsa konuşuluyor, her gün evimize huzursuz, her gün evimizden huzursuz çıkmamıza sebep olan bir süreç gözümüzün önünde işliyor, işletiliyor. Şimdi lafı sözü biraz daha detaylandıracağım. Yarımı söyleyince olurdu, tamını söyleyeceğim. Geçen seçim muhataplarını yenmek için hassasiyet ishar edip bizi fakirliğe razı ederken altılı masanın altında üstünde HDP var. HDP de Kandil'in eş başkanıdır diyenler. Ben de öyle düşündüm. Geçen seçim Selahattin'i serbest bırakacaksınız, Kavala'yı da serbest bırakacaksınız, Öcalan'ı da bırakacak mısınız diye bizi Cumhurbaşkanlığı makamının seçiminde kendi maharetsizliklerine rağmen, ülkede pek çok şeyi çözemiyor olmalarına rağmen, ekonomiyi ayağa kaldıramamış, işsizliği bitirememiş, fakirliği yenememiş, memleketin yaşam şartlarını yükseltememiş olmalarına rağmen devletin Cumhurbaşkanlığı makamını HDP ile, PKK ile, Öcalan'la kirletmelerine müsaade etmemek için dediğiniz her söze ben de katıldım. Dediniz ki altılı masanın bir tarafında var, ben de dedim ki var gibi duruyor. Dediniz ki Selahattin Demirtaş'a, Kavala'ya, PKK'ya, Öcalan'a, içerideki teröristlere ulaşacak bir merhamet eli var bu altılı masada dediniz. Ben de sizin gibi düşünüyorum dedim. Tecrit kalksın falan naraları içinde PKK'lıların Kandil'in eş başkanı olmak suçlamasıyla PKK'lıların Kandil'in meclisteki uzantılarıdır diye 5 yıl boyunca bağırdığınız adamlara tecrit kalksın, demokratikleşme diyorsunuz şimdi, tecrit kalksın. Efendim Türkiye'yi beraber demokratikleştireceğiz. Bu beraber demokratikleştireceğiniz ülkenin 5 yıl boyunca lakırdılarını şöyle zikrediyorlar. Efendim Öcalan'a tecrit kalksın. Efendim ana dilde eğitim olsun. Efendim Kürtlerin asimilasyonu falan son bulsun. Ne demekse asimilasyonu. Efendim işgalci Türk ordusu Kürdistan'dan defolsun laflarının 5 yıl boyunca kulaklarımızı, kalbimizi, şahsiyetimizi tırmaladığı ve sonunda seçimde bütün bunları hatırlatarak girdiğiniz seçimde ben de sizin gibi düşünmüştüm. Ben de sizin dediklerinizin doğru olduğunu vatana, millete, dine, devlete, Kürde, Kürtlüğe, Türk milletine bu alçaklığın eli değmesin istemiştim. Masadan o yüzden kalktım ben. Ben masadan kalktım diye hepiniz beni alkışlamıştınız. Hassasiyetleriniz vardı. Bak biz böyle söylüyoruz. Altılı masanın içinden de Yavuz Ağıralioğlu bizim gibi düşünüyor diyordunuz. Hepiniz mutlu olmuştunuz. Seçimi kazanmıştınız çünkü. Şimdi seçim bitti. Suçladığınız, itham ettiğiniz, bu kabahattir dediğiniz, böyle böyle olacak diye öngördüğünüz bütün lafların hepsinin hilafına davranıp şimdi dediklerinizi altılı masa iktidara gelse, Kemal Kılıçdaroğlu seçimi kazansa cesaret edip diyemeyeceği her şey dediniz. Kemal Kılıçdaroğlu iktidar olsa, seçimi kazansa, Cumhurbaşkanı olsa heves edemeyeceği kadar lafı, sözü milletinizin gözünün içine baka baka söylediniz. Kemal Bey iktidara gelse, HDP ile hükümet olsa cesaret edemeyecekleri lafların hepsini dediniz. İktidara gelseler, seçimi kazansalar Kandil'e gidemez, adam gönderemez, Erbil'e meclisi temsilen Öcalan'ın temsilcisini gönderemez adamların hepsinin aslında varlığını göre göre bile bile bunlara konuşa konuşa sonra sanki Öcalan kendisi iktidara gelse yapacağı işleri yapmaya heves ettiniz. Gerekçesini açıklayacaksınız şimdi bize. Şimdi bunları niçin yaptığınızı açıklayacaksınız milletinize. İletişim stratejiniz çok güzel. Sayın Cumhurbaşkanı ezerim diyor. Devlet Bahçeli nasılsınız diyor. Sayın Cumhurbaşkanı canınızı okuyacağız diyor. Kandil'in temsilcilerine selam gönderiliyor. Birisi ezerim diyor, öbürü gülerim diyor. Birisi severim diyor, öbürü canını okuyacağım diyor. İletişim stratejisi de çok güzel. İyi planlamışsınız bu sefer. Bu sefer iyi yönetiyorsunuz süreci. Şimdi kulaklarınızı açın, bizi iyi dinleyin. Efendim, ben memleket meseleleri konuşulurken doğru muhataplarla konuşulamıyor diye çözüm sürecinden beri feryat figan bağırıyorum. Böyle yaptınız diye Kürtlerimizi, böyle yaptınız diye korucularımızı, böyle yaptınız diye bölgedeki insanlarımızı PKK'nın alçak emellerine alet edecek hale geldiniz. Şimdi efendim siz söylüyorsunuz, işin görünen yüzünde efendim ya silahları bıraksınlar ya da gereğini yapacağız diyorsunuz. Kurmaylarınız başka şeyler söylüyorlar. Amerikalılar başka şeyler söylüyorlar. Amerika'nın Orta Doğu temsilcileri başka şeyler söylüyorlar. Onlar kimisi sus payı olur, kamuoyunu teskin eder, PYD'ye açacağımız alanın meşruiyeti olur diyenler de var. Kimisi sadece Suriye, sadece Türkiye'de tasfiye oldu, dışarıdakilerle ilgili bir silah bırakma talimatı almadık diyorlar. Kimisi ana dilde eğitim, kimisi anayasa süreci, kimisi Türk kimliği, kimisi anayasanın değiştirilmez maddesiyle ilgili hezeyanlar kusuyorlar. Şimdi siz yine şöyle bir süreç organize ediyorsunuz. CHP rahatladı. CHP rahatladı. Şimdi CHP'liler diyorlar ki eskiden biz zaten böyle söylüyorduk. Şimdi CHP'liler üstün zekalı, ferasetli devlet adamı oldular. HDP ile oturmakta ne kadar haklıymışız demeye başladılar. Ne yapıyorsanız, hangi muhataplarla nasıl işler yapmaya heves ediyorsanız CHP'liler şimdilerde demeye başladılar ki biz zaten bunları söylüyorduk.
Teşekkürlere bakıyorsunuz. Hem HDP heyetinin teşekkürlerine bakıyorsunuz, hem İmralı canisinin teşekkürlerine bakıyorsunuz, süreçle ilgili teşekkürlere bakıyorsunuz. Maşallah, sübhanallah. HDP, Özgür Özel, MHP, efendim AK Parti, kadroya bak kadroya. Nasıl eşleştiniz siz, böyle bir araya geldiniz? Madem bir araya geliyordunuz, millete niye sövmeyi heves ettiniz? Niçin sövdünüz millete? Niçin seçimi böyle bir siyasi dille savuşturmaya karar verdiniz? Ne oldu size? Milletinize açıklayacaksınız. Şimdi bunu yaparak hangi tehlikeyi savuşturuyorsunuz? Hangi tehlikeyi savuşturuyorsunuz siz? Bitmiş, devletimizin en güçlü, PKK'nın en zayıf olduğu zaman. Devletimizin elinde bırakacak silahı bile olmayacak şekilde acize düşürdüğü bir örgüte, elimizde 26 yıldır kılıktan kılığa girmiş, her uluslararası organizasyonun maşası olmuş ama 26 yıldır elimizde cezasını çekmekte olan bir teröriste nasıl imkan vermeye karar verdiniz? PKK bitmişken, devlet bunlara nefes aldırmıyorken size ne oldu da Öcalan'ı yine Kürdün, Kürtlüğün üstüne değdirmeye karar verdiniz? Size ne oldu da güya böyle yaparak, güya bununla muhatap olarak ateşkes ilan ediyorlarmış. Laflara bak. Ne ateşkesi ilan ediyorsunuz siz? Siz eğer devletseniz, siz eğer hükümetseniz açıklama yapmak için, açıklama yaptı diye mutlu olmak için bence Trump gibi bir adamın uluslararası hukuk tanımaz, müttefiklik hukuku tanımaz, uluslararası ilişkilerde usule uymaz. Böyle bir adamın şöyle bir açıklama yapmasına sebep olacak kadar kudretli olun. PYD'nin arkasındaki desteği çekiyoruz. Zelenski'nin arkasından desteği çekiyoruz diyor ya. Aynı açıklamayı Trump'a şöyle yaptıracaksınız. PYD'nin arkasındaki silah desteğini çekiyoruz. PKK'ya verdiğimiz silahları NATO müttefikimiz olan Türkiye'ye veriyoruz. Dedirtebiliyor musunuz? Elinde silah kalmamış PKK'ya, içeride nefes alamaz hale getirilmiş devletimizin en kudretli olduğu zaman, PKK'nın en zayıf olduğu zamana Öcalan'a can suyu veriyorsunuz. Nereden akıl ettiniz bunu? Tereddütlerimiz var. Sizin öğrenme maliyetlerinizden tereddütlerimiz var. Sizin bu deneme yanılma heveslerinizden tereddütlerimiz var. Daha önce de yaptınız. Bir deneyelim ne olur ki heveslerinizden tereddütlerimiz var. Bülent Ecevit bize paket edildi, verildi derken içine düştüğümüz endişeyi yine taşımaya başladık. Bize bunu kim paket edip vermişse bu süreci onlar organize ediyor gibi duruyor. Türk milleti duysun. Şimdi iktidar ve muhalefet eşleşti. HDP, CHP, MHP, AK Parti eşleşti. Gülüyorlar, karşılıyorlar, ağırlıyorlar, uğurlanıyorlar, mutlular. Biz niçin mutlu değiliz? Türk milleti niçin mutlu değil? Niçin anlamaya çalışıyoruz? Niçin kendimizi rencide edilmiş hissediyoruz? Niçin kandırılmış gibi hissediyoruz? Ben niçin kendimi kandırılmış gibi hissediyorum? Niçin mezarlarının başında insanlar kendilerini kandırılmış gibi hissediyor? Niçin evlatlarını kaybeden analar babalar kendilerini kullanılmış gibi hissediyor? Madem hepiniz gülüyorsunuz, millet niçin gülmüyor?
Madem siz mutlusunuz, milletiniz niçin mutlu değil? Eskiden elinizde bir sopa vardı. Neydi efendim? İttifak yapacağız. Efendim bu altılı masanın üzerindeki gölgeyi gerçekten doğru işaret ederek Kandil'in gölgesi olabilir. Bu HDP'nin yöneticileri Kandil'in eş başkanı olabilir. Doğrudur. Ben hala aynı yerde duruyorum. Siz aynı yerde durmuyorsunuz. Ben masadan kalktığım yerde duruyorum. Siz orada durmuyorsunuz. Ben vatanıma, milletime, dinime, devletime kavlimi sabitlediğim yerde duruyorum. Hiç sallanmadım bir milim. Ama siz değişiyorsunuz devamlı. İttifak değiştiriyorsunuz, partner değiştiriyorsunuz, ortak değiştiriyorsunuz, dil değiştiriyorsunuz. Her şeyinizi değiştiriyorsunuz. Cevap vereceksiniz. Ne oldu size? Neyi savuşturuyorsunuz? Hangi tehlikeyi savuşturuyorsunuz? Şimdi herkes eşleştiğine göre, muhalefet iktidar beraber olduğuna göre, şimdi memlekete bir muhalefet peşine bir iktidar lazım. Memleketi yönetemiyorsunuz. Memleketi yönetemiyorsunuz. Efendim Sayın Cumhurbaşkanı en ihtiyatlı olan, en tedbirli olan. Kabul ederlerse ederler, etmezlerse ezeriz. En steril konumda olan Cumhurbaşkanı. Milliyetçi Hareket Partisi paratoner görevi almış olması lazım. Çünkü en riskli, bütün dediklerinin hilafına davranan Milliyetçi Hareket Partisi. Siyaseti bizim gibi yapmanızı tavsiye ederim. Milletinize verdiğiniz sözleri tutmanızı tavsiye ederim. Milletinizden hangi hassasiyetlerle oy almışsanız milletinize verdiğiniz sözleri, milletinize verdiğiniz vaatleri tutmanızı tavsiye ederim. Devamlı inandıklarınızı yaparsanız mahcup olmaktan kurtulursunuz. Eskiden söylediklerinizin hatırlatılmasından kurtulursunuz. Eskiden söylediğiniz lafların, bir sene önce söylediğiniz lafların bir tanesini biz söylesek kürsülere çıkamayız. Şimdi elinizde sopa var. Şimdi eskiden şöyle bir sopa vardı. Efendim fakirliğe razı oluruz, devlet düşmanlığına razı olmayız. Şimdi almışlar ellerine bir sopa daha. İtiraz edene kandan besleniyor diyorlar. Şunların laflarına bak. Ellerindeki sopaya bak. Hassasiyetimiz var. Endişelerimiz var. Anayasayla ilgili endişemiz var. PYD, PKK'nın yeni halidir. Amerika Birleşik Devletleri PKK terör listesinde olduğu için terör listesinde olan bir örgüt bagajıyla Orta Doğu'da iş yapmak istemiyor. Altını çiziyorum. PKK terör örgütü listesinde olduğu için PKK'yı güya bize sus payı olacak şekilde lağvediyorlar. Yalanlarının hayrını görmesinler. Terör listesinde olmayan, terör listesine bizim sokamadığımız İngiltere için, Fransa için, Almanya için, Amerika için, İsrail için terör listesinde olmayan PYD'yi Orta Doğu'da kendilerine partner yapıyorlar. PYD'ye devlet kuracaklar. Haseki'yi Erbil'e kardeş yapacaklar. Barzani'yi Talabani'yi barıştıracaklar. Hepsini birleştirecekler. Büyük Kürdistan diye bir lakırdının altına İsrail'e şemsiye olacaklar. Göreceğiz bakalım.
Göreceğiz bakalım. Bu memlekette sadece siz mi millet hassasiyet taşıyorsunuz yoksa milletin evlatları var mı? Bu memlekette devletin, milletin istikbaline sadece siz mi kol kanat geriyorsunuz yoksa böyle diyerek sebep olduğunuz acılara biz mi son vereceğiz? Göreceğiz bakalım. Allah kerimdir. Allah kerimdir. Şimdi denemekten bıkmadığınız, bir de bunu deneyelim diye heves edip milletin evlatlarına, parasına, puluna, istikbaline sebep olduğunuz bir şeyi bir daha deniyorsunuz. Bu sefer devleti istiskal edecek şekilde deniyorsunuz. 40 yılımızı boşa düşürecek şekilde deniyorsunuz. Şehidi şühedayı utandıracak şekilde deniyorsunuz. Yine deniyorsunuz. Öcalan kim? Açıklama yapıyormuş. Şu açıklamanın içerisinde açıklama yapıldığı günden beri konuşan gazetecilere bakıyorum. Hiç kimse dikkat çekmiyor. Efendim artık boşa düşmüşmüş PKK. Yani diyor ki mücadele etmemize gerek yok. Devlet bizim dediğimiz yere geldi. Aslında içinde satır aralarında şöyle diyorlar. Amacına ulaştı. PKK terör, bizim terör dediğimiz şeye Kürtlerin hakları ile ilgili mücadele etti. Artık asimilasyon, artık inkar politikalarının sonuna gelindi. Bu anlamda PKK'nın varlığına gerek kalmadı. Biz PKK'yı Kürt'e değdirmemeye çalışıyoruz. Siz Öcalan'ı 40 yıldır evlatlarımızı, efendim Kürtler Kürtçe konuşamıyor. Demokratik hakları yok. Ülkenin demokratikleşmesi için kurulmuş bir örgüt durumuna dönüştürüyorsunuz. Aklınızı başınıza alın. Kendinize gelin. PKK bir cinayet şebekesidir. PKK Kürt'ün temsilcisi değildir. PKK Kürtlerin hakları için kurulmuş bir örgüt değildir. Arkasında 50 tane devletin olduğu Orta Doğu'daki emperyal hesapların maşası bir katiller topluluğudur. Kürt'ün temsilcisi değildir. Kürtlerin hakları için kurulmamıştır. En büyük zulmü Kürtlere yapmış, en büyük acıyı Kürtlere yaşatmıştır. Tarih boyunca Kürtlerin başına gelmiş en büyük şerefsizlik PKK'lılardır. PKK'lılar üzerinden Kürtlere hak konuşmak Türk devletini acziyete düşürmektir. Kulaklarınızı açın diye söylüyorum. Kibar kibar söylüyorum, anlamıyorsunuz. Soru soruyorum, anlamıyorsunuz. Bugün her şeyi demeye karar verdim size. Bilmeniz lazım. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu bölgede sıkıştırılıyor. Varlığına kastedilmiş bir finalin kilometre taşları döşeniyor. Türk milletinin millet bütünlüğü, anayasadaki millet tarifi dahil, devlet millet bütünlüğümüz kastedilerek gevşeyeceği, gevşetileceği bir zemine çekiliyor. Sınırlarımızın altında PKK'ya devlet kuruluyor. İsrail'in güvenlik programı şakır şakır çalışıyor. Siz burada konuşuyorsunuz. Siz Selahattin'e telefon açıyorsunuz. Şam'a giriyor PKK'lılar. Şam'a giriyor İsrailliler. İsrailliler Şam'a giriyorlar. Şam'ın belli banliyölerine İsrail ordusu girdi. Tehdit ediliyoruz.
Yani siz PYD'ye vurursanız biz Şam'a gireriz diyorlar bize zımnen. Anlıyor musunuz? Aslında her şey yerli yerinde devam ediyor. Yerli yerinde olmayan tek şey Türk devletinin aklı. Bir de bu olana bitene bizim için diyorlar ki buna akıl gözüyle bakın. Buna akıl gözüyle bakınca biz, birisi bize söylesin buna akıl gözüyle bakalım. Siz şimdi böyle yaparak neye engel oluyorsunuz? Birisi Allah rızası için. İletişim mimarisi planlanıyor anladığım kadarıyla. Çünkü herkesin diyeceği laf belli. Herkesin muhataplıkları belli, görünüyor. Birisi Allah rızası için milletinize saygınız varsa, şehide şühedaya hürmetiniz varsa, bu devlet için bu kadar zaman her şeye razı olup vatansız kalmayalım diye her türlü maharetsizliğini sineye çeken milletinize birazcık saygınız varsa, Allah rızası için, şehit şüheda hakkı için, bize bu vatanı bırakıp gidenler için, milletinize böyle yaparak neye engel olduğunuzu açıklayın. Ne yapıyorsunuz siz şimdi? Bu muhataplıktan, bu rezaletten ne umduğunuzu, fayda olarak ne bulacağımızı söyleyin bize. Ya bizim dinlediklerimizi dinlemiyorsunuz, ya bize söylemediğiniz bir süreç yönetiyorsunuz. Amerikalılar dinleyince huzursuz oluyoruz. Çünkü onlar Orta Doğu'da heves ettikleri, bu Büyük Orta Doğu Projesi'nin galiba son hamlelerinden bir tanesi, heves ettikleri şeye bir adım daha yanaşıyorlar. İsrail mutlu. İsrail mutlu. Amerika mutlu. İngiltere mutlu. Ruslar da mutlu. Zannediyorum onlar Suriye'yi vererek Ukrayna'yı aldılar. Zannediyorum. Çünkü arkasından destek çekildiğine göre böyle bir pazarlık olmuş. Şimdi mutluları sayıyorum. İsrail mutlu. İngiltere mutlu. Amerika Birleşik Devletleri mutlu. Ruslar mutlu. CHP mutlu. Ekibe bak, HDP mutlu. MHP mutlu. AK Parti mutlu. Ne güzel yahu. Bu kadar mutluluğun içerisinde bizim hissemize düşene bakın. Kaygı, endişe, acaba yarınımız ne olur? Acaba millet bütünlüğümüzü koruyabilir miyiz falan. Endişelerimize bakın. Devlet millet varlığımızı muhafaza edebilir miyiz diye konuşuyoruz. Cevap verin, teskin edin bizi. Kamuoyunu teskin edin. Böyle yaparak neye sebep oldunuz? PYD'ye silah bıraktıracaksınız. PYD'ye verilen silahları alacaksınız. Mazlum Abdi denilen terörist Amerikan helikopterleriyle bindiriliyor. Suriye'den Irak'a götürülüyor. Haberiniz var mı? Talabani, Barzani barıştırılmaya çalışılıyor. Haberiniz var mı? 100 bin kişilik peşmerge ordusu kuruluyor. Haberiniz var mı? Suriye'de petrol istasyonları, ticaret yapacakları imkanları, orduları, hava kuvvetleriyle bir devlete imkan veriliyor. Haberiniz var mı? Şam'ın banliyölerine İsrail girdi. Golan Tepelerini açtı. Adım adım ilerliyor. Haberiniz var mı? Bütün bunlar oluyor, bitiyor. Siz ne yapıyorsunuz? Heyetler gönderiyorsunuz, ağırlıyorsunuz, kapılarda karşılıyorsunuz. Bu yaptıklarınızın bir tanesini, hafızanızı lütfen tazeleyin. Bir tanesini biz söyleseydik, bizi sokağa çıkarır mıydınız siz?
Bu söylediklerinizin bir tanesini, bizim içimizden bir tanesi gözü dönse de Selahattin Demirtaş'a telefon açsa, sokağa çıkabilir miydi? Bizim içimizden birisi Öcalan'a umut hakkından bahsetse siyaset konuşabilir miydi? Bizim içimizden herhangi birimiz efendim ateşkes için Öcalan'a gitmelidir diye böyle saçma sapan laflar etseydik biz siyaset yapabilir miydik? Her istediğimizi yaparız. Biz söyleyince hikmeti vardır. Siz söyleyince teröristsiniz, devlet düşmanısınız dönemi bitti artık. Devlet biziz, millet biziz. Şimdi devlet ve millet adına kalbimizde ne varsa, soracağımız ne varsa soracağız. İtirazımız ne varsa itiraz edeceğiz. Bizi böyle her istediğimizi yaparız. Her dediğimizde bir hikmet var. Her dediğimizde bir hikmet varmış gibi davranacaksınız dönemini bitiren insanlar olarak göreceksiniz. O yüzden bu yaşadığımız sürecin hiçbir tarafını kabul etmiyoruz. Efendim böyle deyince laflar da hazır. Koro halinde. Efendim siz savaş bitsin istemiyor musunuz? Ne savaşı? Biz buna savaş demiyoruz. Literatürünüzü değiştirin bir kere. Ateşkes, savaş bunlar devletler arasında olur şeylerdir. PKK bir terör örgütüdür. 50 tane devletin maşasıdır. İsrail'in PKK'sı var. Amerika'nın var, İngiltere'nin var, Fransa'nın var, Almanya'nın var. Herkesin PKK'sı var. İran'ın var, Ermenistan'ın var, Yunanistan'ın var. Herkesin PKK'sı olmuş. Herkesin PKK'sı olmuş. Bu bölgedeki hesapların maşası olmuş. Ama ne olmuş? Sayenizde Kürtlerin temsilcisi olmuş. Az kaldı. Biraz daha zorlarsanız Kürtlerin temsilcisi olarak meşruiyet kazanacaklar. Biz diyoruz ki PKK deyince Kürt demeyin. Öcalan deyince Kürtler demeyin. Öcalan'ı Kürtlere değdirmeyin. Öcalan kimdir ki? PKK kimdir ki Kürtlerin temsilcisi olabilsin diyoruz. Siz bunların hepsini bir tarafa bırakıyorsunuz. Efendim bölgenin sorunları varmış. Ülkeyi demokratikleştirecekmiş. Süreç demokratikleşmeye geldi değil mi? Ülkeyi demokratikleştirmemiz lazım. Yani kabul ettiğiniz şey şu mu? Bizim ülke biraz ceberut yönetiliyordu yani. Demokratikleşmekten kastınız nedir mesela? Anayasadaki millet tanımını mı değiştireceksiniz? Türk tanımını mı değiştireceksiniz? Siz neye demokratikleşme diyorsunuz? Adem merkeziyet diyor bazılarınız mesela. Ya bu kadar lüzumsuz lafın arasında bizim hissemize Mehmet Uçum Bey'in düşmesinden de böyle hem şaşkınım hem şeyim yani bir taraftan da takdir ediyorum yani. Bizim hissemize düşen Mehmet Uçum Bey'i. Hani anayasadan oynamayız, kimlik tanımından taviz vermeyiz. Hemen devletin üniter yapısını haleldar etmeyiz. Ha bir sürü laf edin, bizim lafların hepsini Mehmet Uçum Bey etmeye başladı. Ya ben bir taraftan devlet bu hale geldi diye en çok ona kızıyordum. Bu ara en çok onu duymaya başladım ben. Eğer bu da dağıtılmış bir rol değilse bizim bulduğumuz koordinatlar şudur, bilinsin. Devleti üniter yapısını tartıştırmayacağız. Anayasada PKK ile mücadele etmişiz de PKK'ya yenilmişiz. PKK da sonunda vuruşa vuruşa bizden vatandaşlık tanımı koparmış gibi bir payeyi PKK'ya bırakmayacağız. Efendim devlet güçlü zamanlarında, kudretli zamanlarında, sükunet zamanlarında terörden arındırılmış, terör tehlikesi bitmiş, dünyayla yeni siyasi perspektif falan konuşurken en kudretli zamanlarında konuşabilir. Ama asla hiçbir devlet terör örgütüyle müzakere edip Efendim onlara sus payı olsun diye kimliğinden vazgeçmez. Vazgeçmeyeceğiz. Sınırımızın şimdi heveslisi Amerika Birleşik Devletleri'nin himayesi olsa da onlar da duysunlar söylediklerimi. Bu Zelenski'ye 2 sene önce Churchill diyorlardı. Bak şimdi ne diyorlar. Duyun. Bölge üzerinde devlet hayali kuranlara sesleniyorum. Duyun. Saddam Hüseyin'e aslansın kaplansın diyorlardı. Aslan Saddam, kaplan Saddam. Size verdikleri silahların 1000 katını verdiler Saddam Hüseyin'e. Bakın ne oldu. 10 sene sonra bir bahaneyle girip 1 milyon Müslümanın ırzı iffeti çiğnendi. Topraklar parça parça oldu. İnsanlar Saddam Hüseyin'i arar hale geldi. Görün bunları. Bu kendisine şimdi devlet kurdurulacak diye sevinenlere sesleniyorum. Kendisine devlet vaat edilmiş de ırzı iffeti çiğnenmemiş. Orta Doğu'da hiç kimse kalmadı. Şimdi 1000 yıldır beraberiz. Kürtleri bu azgınlığa alet etmeye çalışıyorlar. Kürtler de uyanık olsunlar. Akıllı olsunlar. Zelenski'ye baksınlar, Saddam'a baksınlar. Şerif Hüseyin'in çocuklarına baksınlar. Orta Doğu'yu dizayn etmek için 100 yıldır buralarda tepinen bu azgın, kural tanımaz, her şeyi kendinin zanneden bu uluslararası güç merkezlerinin Orta Doğu'ya maliyetlerine baksınlar. Biz beraberiz. Türk milletini hiç kimsenin toprağında gözüyle, hiç kimsenin ırzında, iffetinde eliyle tarih kaydetmemiştir. Bizim varlığımız bölgenin miğferi olmak, bizim varlığımız bölgenin güvenliğini, esenliğini sağlamaktan ibaret bir varlıktır. Bizim varlığımıza katlanamayıp maşası olmaya razı olduğunuz bu uluslararası organizasyonlar, güya Orta Doğu'ya huzur ve hukuk getireceğini söyleyen bu devletler yüzyıllardır insanların kanını içiyorlar. Mallarını, mülklerini talan ediyorlar, topraklarını yağmalıyorlar. Aynı şeye heves ediyorlar. Büyük İsrail projesidir, geliyor. Onların vazifesi o. Bizim de vazifemiz. Biz de Türk'üz, göreceğiz. Biz de Türk'üz, göreceğiz. Efendim sınırlarımıza doğru geliyorlar. 1000 yıldır geliyorlardı. Yine gelecekler, göreceğiz. Efendim bizim devlet adamlarımız zaman zaman gaflete düşmüş, zaman zaman ferasetleri körelmiştir. Bedelini de ağır ödemişiz evelallah. Defalarca bedelini ağır ödedik. Yine ferasetsizliğin bedelini ödüyoruz. Ama herkes hesabını şuna göre yapsın. Türk devletinin ölüsü bu PYD'ye kurdurmaya heves ettiğiniz devleti başlarına geçirmeye yeter. Göreceğiz. Türk devletinin ölüsü bu bölgeyi dizayn etme heveslerinizin hepsinin planını kafanıza geçirmeye yeter, göreceğiz. Devlet bazen, bazen hükümetler hata ediyorlar. Bazen hükümetler öncelikleri değiştiriyorlar. Bazen kendi özel gündemlerini memleketin, milletin, devletin gündeminin önüne geçirebiliyorlar. Bedel ödüyoruz. Ödemeyelim diye önden uyarıyoruz. Ama ödettiniz. Tarihe hesabını vereceksiniz. Millet vicdanına hesabını vereceksiniz. Biz nöbetteyiz. Milletimiz bilsin. Bu gördüğümüz manzara bizim için umutlanacağımız bir manzara değildir. Efendim biz PKK bitmesin. PKK bitsin. PKK zaten bitti. Yani Süleyman Soylu'nun 2023 Nisan için, 29 Ekim için söylediği 50-60 kişi var sözünden sonra bile PKK'lılar öldürüldü. Bir şey kalmamıştır. Kalanın elinde de silah yoktur. PYD'ye dönüştü bunlar. İran'daki PKK tasfiye olmuyor. Irak'taki PKK tasfiye olmuyor. Suriye'deki PKK tasfiye olmuyor. KCK tasfiye olmuyor. Bütün insan kaçakçılığı, eroin kaçakçılığı, bütün kriminal suçlarla ilgili şebeke devam ediyor çalışmaya. Sınırlarımızın altındaki bütün mevzilenmelerde herkes elindeki silah ve alet olduğu pis hesaplarla maşa olmaya devam ediyor. Siz burada zaten içeride adamı kalmamış, zaten içeride silah kapasitesi kalmamış, bitirilmiş. PKK'nın en zayıf olduğu zaman zafer naraları atıyorsunuz. Kendinize gelmenizi tavsiye ederim. Devletimizin düşmanı PYD'dir. Bize vermesi gereken silahları PYD'ye vererek NATO hukukumuzu çiğneyen Amerika müttefiklik hukukumuzu çiğnemiştir. Ama bu onlar için haber değeri olan bir şey değildir. Zelenski'ye verdikleri silahların parasını değerli madenlerden almaya çalışıyorlar. Amerika Birleşik Devletleri Irak'ı işgal ettiğinde 1 milyon Müslümanın ırzı iffeti çiğnendi biliyorsunuz. Milyonlarca insan öldü. Hapishanelere tıkıldı. Hayatları alt üst oldu. Onun da parasını aldılar. İşgal ediyorlar. Parasını petrolden alıyorlar. Saldırtırıyorlar, işgal ediyorlar, paylaşıyorlar. Verdikleri her parayı madenden, petrolden, gazdan alıyorlar. Kendine gelsin herkes. Duysunlar ki dünyada Türkler vardır. Türk milletinin varlığı dünyadaki bu azgınlığa karşı direnebilecek tek güç merkezini temsil etmektedir. Türk milleti kendi kudretini bulamadığı için dünya bu haldedir. Biz de onu biliyoruz. Vazifelerimizi de biliyoruz. Devletimizi de ayağa kaldıracağız. Bu istediğiniz zaman istediğiniz sözü söyleyebileceğiniz, tehdit edebileceğiniz, parmak sallayabileceğiniz devlet maalesef parası pulu heder edildi diye, ekonomisi iyi yönetilmedi diye, üniversiteleri doğru doğru imkanlarla buluşturulamadı, akılla, bilimle ayağa kaldırılamadı diye başımıza gelmiştir. Üretimi terk ettik diye başımıza gelmiştir. Liyakati umursamadık diye başımıza gelmiştir. Çalışmayı unutup, tasarrufu unutup aldığımız paralarla har vurup harman savurmayı kendimiz adet edindik diye başımıza gelmiştir. Biz başımıza neyin niye geldiğini biliyoruz. Biz dünyanın başına da bunların niye geldiğini biliyoruz. Bunun için siyaset yapıyoruz. Devleti, milleti ayağa kaldıracağız. Söz veriyoruz. Nefesimiz, irademiz, kuvvetimiz bizde olduğu müddetçe Türk milletinden, Türk devletinden yana olmaya devam edeceğiz. Devlet millet düşmanlarına gülerken görmeyeceksiniz bizi. Çocuklarımızın katillerine Tebessüm edip onları karşılarken görmeyeceksiniz bizi. Evlatlarımızın katillerine elçi gönderirken görmeyeceksiniz bizi. Devletimizin düşmanlarıyla iş tutarken görmeyeceksiniz bizi. Sadece milletle beraber olacağız. Sadece Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ayakta kalması için mücadele edeceğiz. Biz bize yakışanı yapacağız. Biz bize yakıştığını düşündüklerimizi yapacağız. Siz de kendinize yakıştırdıklarınızı yapın. Hakem millet göreceğiz. Teşekkür ediyorum. Hadi bakalım. Var mı sorunuz?